Başka bir soruya geçecek olursak arkadaşlar, iki arkadaşın birlikte yaptığı bir kahvaltıda Serdar Mert'ten 2 bardak fazla çay içmiş ve içtikleri çaylara 24 tane şeker atmışlardır. Bir bardak çaya Serdar 2 şeker, Mert 3 şeker attığına göre ikisi toplam kaç bardak çay içmiştir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi Serdar ve Mert'ten bahsediyoruz arkadaşlar. Serdar ve Mert olsun. Serdar Mert'ten 2 bardak fazla çay içtiğine göre Mert x bardak çay içiyorsa arkadaşlar, o zaman Serdar x artı 2 bardak çay içer. Sonra ne demiş arkadaşlar? Serdar 2 şeker atıyormuş. Yani Serdar her bardağına 2 şeker atıyormuş. Mert 3 şeker atıyormuş. Toplamda da bunlar çayları 24 tane şeker atmışlardır. O zaman Serdar x artı 2 bardağa ikişer şeker atmış. Mert de x bardağa 3 şeker attığı için x çarpı 3'ten ve toplamda 24 şeker tüketmişler. O zaman buradan ne yaparız arkadaşlar? Bu iki paranteze dağıtırsam 2x artı 4 artı 3x eşittir 24 olur. 5x 20 ise x'i de 4 bulurum arkadaşlar. İkisi toplam kaç bardak çay içmiştir? Serdar x artı 2 bardak içti. Mert de x bardak içti. Yani x artı 2 ile x'i toplarsam 2x artı 2 bardak çay içmişler. Ben x'i de 4 buldum. Getirir burada yerine yazarsam 2 çarpı 4 artı 2'den 8 2 daha 10. Demek ikisi birlikte arkadaşlar 10 bardak çay içmişlerdir. Başka bir soruya bakacak olursak arkadaşlar, her doktora 9 hastanın düştüğü bir yoğun bakım servisinde doktorlardan ikisi izne ayrıldığında doktor başına düşen hasta sayısı 15 olmaktadır. Buna göre bu yoğun bakım servisinde kaç doktor görev yapmaktadır diyor arkadaşlar. Şimdi X doktor olsun. Doktor sayısına X diyelim.
Her doktora 9 hasta düşüyorsa demek ki toplamda 9x hasta var demektir. X doktor varsa diyor ki x'i izne ayrıldığında x doktor vardı. X'i izne ayrılıyorsa geriye x eksi 2 doktor kalır. Ve o zaman da doktor başına düşen hasta sayısı da 15. Demek ki x eksi 2 doktora da 15 tane doktor düşüyormuş arkadaşlar. O zaman 9x eşittir x eksi 2 çarpı 15 şeklinde yazarak eşitliği sağlayabiliriz. Burada 15'i paranteze dağıtırsak 9x eşittir 15x eksi 30, 6x eşittir 30 arkadaşlar x'i 5 bulur. Kaç tane doktor görev yapmaktadır? X doktor demiştik. Zaten x'i de biz 5 bulduk. Demek ki 5 doktor görev yapmaktadır. Cevabımız da 5 olur arkadaşlar. Başka bir örneğe geçecek olursak arkadaşlar. Bir öğrenci bir test kitabından ilk gün A adet soru çözüyor. Bundan sonra da her gün bir önceki gün çözdüğü soru sayısının B adet fazlasını çözüyor. Dördüncü günün sonunda kitaptaki tüm soruların 2/5'ini çözdüğüne göre kitabın tamamındaki soru sayısı kaçtır arkadaşlar? Şimdi öğrenci ilk gün A adet soru çözüyormuş arkadaşlar. Sonraki her günde bir önceki gün çözdüğü soru sayısından B adet fazlasını çözüyor. Dördüncü gün sonunda da kitabın tüm sorularının 2/5'ini çözmüş. Bakın yine 2/5 yani bir kesir. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Kitaptaki veya test kitabındaki toplam soru 5x olsun diyeyim. Toplam soru 5x olsun. Şimdi ama diyor 2/5'ini çözmüş bu. Dördüncü günün sonunda yani 5x ise 5x'in 2/5'inden 2x'ini bunu ne yapmış? İlk 4 günün sonunda 2x'lik kısmı çözmüş. O zaman ilk gün ne kadarlık soru çözmüştü arkadaşlar? İlk gün diyor ki A adet soru çözmüş. İkinci gün diyor bir önceki gün çözdüğünden B adet fazla. Yani ilk gün A çözüyorsa ikinci gün A artı B adet soru çözecek. O zaman üçüncü gün ne olacak arkadaşlar? Yine B fazlası, yani A artı B'ye tekrar B eklersem A artı 2B adet olacak. Dördüncü günün sonunda da arkadaşlar yine B fazlası, o zaman da A artı 3B adet soru çözmüş olacak. Zaten diyor ki dördüncü günün sonundaki Tüm soruların, yani 4. günün sonunda ne kadar çözmüş hepsini toplamam lazım. A, 2A, 3A, 4A. Artı B'leri toplayayım. 3B, 2B daha 5B. 1B de burada 6B. Burada B yoktu zaten. O zaman 4A artı 6B neye eşit olacaktı? 2x'e eşit olacaktı arkadaşlar. Çünkü 2x'lik kısma denk geliyordu bu 4 günün toplamı. O zaman ben burada x'i yalnız bırakırsam x 2a artı 3b yapar. X gördüğüm yere demek ki ben 2a artı 3b yazabilirim. Soru ne demiş bana? Kitabın tamamındaki soru sayısı. Kitaptaki toplam soru neydi? 5x'ti arkadaşlar. Ben zaten x'i de 2a artı 3b gördüm, buldum. Yani x gördüğüm yere ben 2a artı 3b yazabilirim. 5'i dağıtırsam arkadaşlar 10a artı 15b yapar. Demek ki kitaptaki toplam soru sayısı 10a artı 15b'ymiş arkadaşlar. Başka bir örneğimize bakalım arkadaşlar. Bu sefer ne demiş? A TL B eksi 2 kişi yerine B artı 2 kişiye eşit olarak dağıtılırsa her bir kişiye düşen miktar kaç TL azalır? Şimdi ATL varmış. ATL'yi B eksi 2'ye, yani B eksi 2 kişi kişi başına düşen miktarı verir. Yani toplam parayı kişi sayısına böldüğüm zaman kişi başına düşen para miktarı meydana çıkar. Peki bu sefer de diyor ki ATL'yi diyor B artı 2 kişiye bölüştürürsem diyor. O zaman da A'yı bu sefer B artı 2'ye bölerim. Bu da kişi başına düşen miktarı verir. Peki kaç TL azalır demiş. Kaç TL azalır? İlk durumdan son durumu çıkarttığım kadar azalır. Yani A bölü B eksi 2 eksi A bölü B artı 2 şeklinde yazabilirim. Burada payda eşitleyebilirim arkadaşlar. B artı 2 ile burayı da B eksi 2 şeklinde. Ne olur burası? AB artı 2A eksi AB artı 2A bölü. Burayı da B artı 2 çarpı B eksi 2 şeklinde yazabilirim. Artı AB ile eksi AB'ler sadeleşir. 2A 2A daha 4A. Zaten B artı 2 çarpı B eksi 2 demek. Yani şu iki kare farkının açılımıdır. B kare eksi 4 şeklinde yazılır. Demek ki 4A bölü B kare eksi 4 TL azalırmış arkadaşlar.
Başka bir örneğimize bakalım arkadaşlar. Ali kaybolan bir akrabası için sosyal medyadan 3 arkadaşına mesaj atıyor. Her bir mesajın altına da bu mesajı bir gün sonra üçer arkadaşına daha atmalarını yazıyor. Bu mesajı alanlar sadece bir kere aldığına göre mesaj 5. günün sonunda toplam kaç kişiye ulaşmıştır? Şimdi diyor ki Ali kaybolan bir akrabasını bulmak için diyor 3 arkadaşına mesaj atıyor. O mesajı alan 3 arkadaş da diyor bir gün sonra onlar da kendi 3 arkadaşlarına atıyorlar. Bu şekilde diyor devam ediyor. 5. günün sonunda toplam kaç kişiye ulaşmış olur? O zaman arkadaşlar birinci gün diyelim ki Ali 3 kişiye mesaj atmış. İkinci gün ne olacak arkadaşlar? Bu 3 kişi de her biri kendi 3 arkadaşına daha mesaj atacak. Yani 3 çarpı 3'ten yani 3'ün karesi yani 9 kişiye mesaj gitmiş olur. Üçüncü gün ne olacak arkadaşlar? Bu 9 kişi de kendi üçer arkadaşlarına mesaj atacaklar. Yani 9 çarpı 3'ten bu sefer 27 kişi olacak. Dördüncü günde arkadaşlar bu 27 kişi kendi üçer arkadaşlarına atacak. Yine aynı şekilde 27 çarpı 3'ten 81 kişi yapacak. Ve 5. günün sonunda da arkadaşlar bu 81 kişi kendi 3 arkadaşına mesaj atarsa 81 çarpı 3'ten 243 kişi yapacak arkadaşlar. O zaman 5. günün sonunda toplam kaç kişiye mesaj gitmiş oluyor? Bu toplam kişi sayısı kadar. Yani o zaman 3 artı 9 yani 3 kişi artı 9 kişi artı 27 kişi artı 81 kişi artı 243 kişi olur. Toplamda da bu ne yapar arkadaşlar? 363 kişi yapar. Demek ki bu mesaj 5. günün sonunda 363 kişiye gitmiş olur arkadaşlar. Başka bir sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir havayolu şirketi yolcularına kola ya da çay ikram etmektedir. Her kola servisi 20 saniye ve her çay servisi 25 saniye sürmektedir. Bu havayolu şirketi ile seyahat eden 120 yolcuya yapılan servis 42 dakika sürdüğüne göre yolcuların kaç tanesi kola içmiştir? Şimdi arkadaşlar bu havayolu şirketi ne ikram ediyormuş? Kola ve çay ikram ediyormuş. Kola ve çay da kolalar servisi 20 saniye, çayın servisi de 25 saniye sürüyormuş.
Peki 120 yolcu varmış. Peki bu 120'den kaçı kola kaçı çay içmiş bilmiyorum. Zaten adam onu soruyor. Kaç tane kola içmiştir? Diyelim ki x tane yolcu kola içsin. Toplam 120 yolcu vardıysa geriye kalan 120 eksi x tane yolcu da çay içmiş olur. O zaman ne kadarlık süre geçer kolada mesela? X kişi 20 saniye alırsa 20 çarpı x. 120 eksi x tane kişi de her bir 25 saniyelik servis yapılacak. 120 eksi x çarpı 25. Dikkat ederseniz yalnız burada dikkat etmemiz gereken nokta servisleri saniye cinsinden vermiş. Yapılan toplam servisi de dakika cinsinden vermiş. Yani ben dakikayı da orada yine saniye türünden yazmam lazım. Aynı cinsten olması lazım. Aynı türden olması lazım. Yani bir dakikada zaten 60 saniye olduğu için 42 dakikayı 42 çarpı 60 şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Bu 25'i paranteze dağıtırsam 20x artı 25 çarpı 120 ne yapar arkadaşlar? 3000 yapar. Eksi 25x olur. 42 çarpı 60'tan da arkadaşlar 2520 yapar. 25x'ten 20 çıkarsa 5x eşittir. 3000'den 2520'yi çıkartırsak 480 yapar arkadaşlar. 480'i 5'e böldüğüm zaman da x 96 yapar. X'i 96 buldum. Kaç tanesi kola içmiştir? Kola içenlere ben burada ne demiştim arkadaşlar? X tanesi kola içmiştir. Zaten burada da x'i ne buldum? 96. Demek ki 96 kişi kola içmiş olur arkadaşlar.